Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. E, yapımı kolay, güzel bir modeli anlatmaya çalışacağım sizlere. E, modelimi anlatırken üç numara şiş kullanacağım arkadaşlar. E, ipim de Himalaya. E, modelimiz iki ve ikinin katlarından oluşmakta. Ben ilmeklerimi şişime attım. E, modeli sizlere e, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz ilmek üzerinden anlatacağım. E, ilmeklerimi attım. Bir iki sıra lastiğimi ördüm. Arka yüzden modelimizi kuracağımız için e, arka yüzden modeli kurmaya hazır hale getirdim. Şimdi modeli e, anlatmaya geçmeden önce hatırlatmalarımı da yapmak istiyorum. E, kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Eğer hazırsanız beraber örmeye başlayalım. Model dediğim gibi arkadaşlar arka yüzden kuruluyor. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi burada ilmeğimi, şişimi dolayacağım. İki tane düz örüyorum. Doladığım ilmeği iki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Tekrar ipimi şişime doladım. İki tane düz örüyorum. Doladığım ilmeği ördüğüm iki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Tekrar doladım. İki tane düz örüyorum. Doladığım ilmeği diğer iki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. İlk sıramız arka yüzden ilk sıramızı kuruyoruz. Tekrar doladım. İki tane düz örüyorum. Doladığım ilmeği iki düz ördüğüm ilmeklerin üzerinden atlattım. Tekrar doladım. Bir, iki tane düz ördüm. Atlatıyorum doladığım ilmeği. İki tane düz örüyorum. Doladığım ilmeği atlatıyorum. Tekrar doladım. İki tane düz örüyorum. Doladığım ilmeği atlatıyorum ve kenar ilmeğimi örüyorum. İlk sıramızı tamamladık. Ön yüzdeyiz arkadaşlar, şimdi ikinci sıradayız. Ön yüzde kenar ilmeğimi örmeden aldım. İkinci sıradayız. İpimi arkaya atıyorum. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Herhangi bir farklı işlem yok. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum.
Örnek çok basit arkadaşlar. Yani örgüye yeni başlayanların da çok rahatlıkla örebileceği bir model. Yapımı çok kolay. Zaten iki sırada da tamamlanıyor. Modelimizi bir kez kurmuş olduk. Ama bir iki kez kuralım istiyorum daha iyi anlaşılması için. Arka yüzdeyiz yine. Modelimizi arka yüzden kurmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi doluyorum şişime. İki tane düz örüyorum. Doladığım ilmeği düz ördüğüm ilmeklerin üzerinden atlatıyorum. Tekrar doladım. İki tane düz ördüm. Doladığım ilmeği atlatıyorum. Tekrar doladım. İki tane düz ördüm. Doladığım ilmeği atlattım. Model hep bu şekilde ilerliyor. Çok basit yapımı. Herkesin rahatlıkla yapabileceği bir model. Görüntüsü çok güzel ama. Örmesi basit, görüntüsü çok güzel. Büyük bir parçada da ördüm ben, hatta kamera arkasına hazırladım. Onu da göstereceğim size. Orada daha da anlaşılır olacak. Yine doladım. Doladığım ilmeği atlatıyorum ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlamış oldum. Tekrar ön yüzde ve ikinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Farklı bir işlem yapmıyoruz. Bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Ön yüzde ikinci sıradayız. Modelimizi arka yüzden hep kurmaya başlıyoruz. Zaten toplamda iki sırada biten bir model. Sırayı tamamladım. Modelimizi iki kez kurduk arkadaşlar. Beraber bir kez daha, son kez bir kez daha yapalım. İyicene anlaşılmış olur. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi doluyorum şişime. İki tane düz ördüm. Doladığım ilmeği diğer, diğer ikisinin üzerinden atlattım. Tekrar doladım. İki tane düz ördüm. Doladığım ilmeği diğer iki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Doladım. İki tane düz ördüm. Doladığım ilmeği atlatıyorum. İki tane düz ördüm. Doladığım ilmeği iki düz ördüğüm ilmeklerin üzerinden atlattım. Tekrar doladım. Model hep bu şekilde arkadaşlar. Böyle bu şekilde Kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Ön yüzde ikinci sıradayız tekrar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Farklı bir işlem yapmıyoruz. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Evet. Üç kez modelimizi kurmuş olduk arkadaşlar. Çok sevimli, çıtı pıtı bir model. Arka yüzden görüntüsü de bu şekilde. Yapımı çok kolay. İki sırada tamamlanan bir model. Büyük bir parçada da örmüştüm daha öncesinde kamera arkasında. Onu da göstereyim size. Bakın pembeyle de çok güzel oldu. Arka yüzden modelimizin görüntüsü bu şekilde. Ön yüzden modelimizin görüntüsü bu şekilde. Pembeye de çok yakıştı. Bu da birlikte ördüğümüz, lilayla ördüğümüz model. Şimdi bu modelden neler yapabiliriz? Bebek, çocuk örgülerinde birçok yerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yelek, hırka, süveter, atkı, bere, şapka hiç fark etmez. Dilediğiniz yerde kullanabileceğiniz, tercih edebileceğiniz, yapımı da çok kolay, basit bir model. Görüntüsü de çok güzel. Şöyle yakından da göstereyim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Böylece bir videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.